Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Sizi kanalınız A dokuz T V sayesinde buldum. Ben on dokuz yaşında üniversiteye hazırlanan bir gencim. Sizi bize nasip ettiği için Allah'a şükrediyorum ve bu çalışmanızdan dolayı size teşekkür ediyorum. Allah'a hamd ediyoruz. Hocam kafama çok takıldı. Sizin T V programınızda e, kötü insanlar, deccaliyeti savunan insanları Allah'ın yarattığı için öyle olduklarını söylediniz. Tabii ki her şeyi Allah yaratıyor ama bu dünyada adil bir sınav olması için insanın iradesini öne koymuyor mu? Yani insanlar kötülüğü seçtiği için kötü değiller mi? Bu kafama çok takıldı hocam. İnşallah cevaplarsınız. Hayırlı geceler diyor kardeşimiz. Ee, efendim, şimdi gidin bir komüniste, dinsize sorun. Var ya o internette ateist siteler. Ya hemşerim dersin. Sen bu yazıları yazıyorsun ama bunu yazarken böyle elini tutan bir güç var mı seni? Yani zorla mı yazıyorsun? Nasıl yani kafana baskı yapan bir güç hissediyor musun? Elini o şekilde yazdıran bir hisset, ya, güç var mı? Sen ne diyorsun der adam. Olur mu öyle şey? Tabii ki bilerek ve isteyerek yapıyorum der. Herkes bilerek ve isteyerek yapar. Allah'ın e, gücünü, Allah'ın sırrını kavramak mümkün değil. Yani bir avuç beyinle, ki o bir avuç beyin de şu kadar kısmı kullanıyor zaten. Şuur kısmı şu kadardır. Allah'ın sırrını kavramak mümkün olmuyor. Bak şimdi kardeşim ben daha değişik bir şey söyleyeyim. Sonsuz kısa zaman an deniyor. Bak sonsuz kısa zaman. Sonsuz kısa zamanda sonsuz zamanı yaratmış Allah. Ve olup bitmiş sonsuz zaman. Sonsuzluk biter mi? Bitmiş işte. <laughs> Yani e, bitmiyor ama anlamanız için bitmiş diyorum.
İnşallah.
Biter mi? Bitmez tabii. Ama sonsuz kısa zaman içerisinde onu bitirmiş Allah. Bu onun içinde. Sonsuz kısa zaman içerisinde. E, anlayabildin mi? E, anlayabilen olmaz. E, sonsuzluğu bir kere kavrayamıyorlar ki onu kavrasınlar. Yani. Yok, sonu yok yani. <laughs> Git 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 sonu yok. Yani mesela bin katrilyon çarpı bin katrilyon sene e, tekrarlasan, e, bir rakam tekrarı meydana getirsen, meydana gelen rakam e, sonsuzluğun başına konduğunda daha hiç başlamamış hükmünde oluyor. Sıfır hükmünde oluyor. Yani milyarlarca katrilyon sene olsa ne kadar zaman geçti dersen sonsuzluğa göre sıfır hükmündedir. Hiç. E, şimdi bunu akıl almıyor. Ama böyle. Doğrusu da böyle. Yani bilimsel açıdan da doğru.
İnşallah.
Ama akıl almıyor. Mesela daha da getir yavrum. Şimdi beni televizyonda seyrediyor kardeşlerimiz değil mi?
Televizyonda seyrediyor. Ne kadar uzak televizyonları? iki metre, üç metre uzakta. Yok öyle bir şey. Akıllarını almayacak bir şey söyleyeyim. Yeminle de söylüyorum. Ben beyinlerin içindeyim şu an. Hepsinin. Televizyon öyle uzakta değil. Beyinlerin içinde. Aynı yerdeyiz. Akıl alıyor mu? Almıyor. Ama doğru. Doğru olan da bu. Bilimsel olarak doğru olan bu. E onun için hani böyle iki kere iki, iki dört eder şeklinde ben bunu anlarım diye bir konu yok. An içerisinde hepsi bunu yapıp bitirmişler. Ben mesela şu an zorlanmıyorum dini anlatırken. Yani bir güç beni zorlamıyor. Anlat diye zorlamıyor. Ama kaderimdeki konuşuyorum. Ne zaman ben bunu konuştum biliyor musunuz? Daha Hazreti Adem'in çamuru karılırken ben bunu konuştum. Bu konuşmayı ben yaptım. Daha Hazreti Adem balçıktandı daha. Daha yani o heykel haline gelirken ben bunu konuşmuştum. Ve tamamı bitmişti. Akıl alıyor mu? E almaz. Ama doğru. Bilimsel olarak doğru. Tek bir an var. İzah fizik. Daha yeni bunu kabul etti bu gerçeği, bilimsel gerçeği. Eskiden zaman bağımsız bir güç zannediliyordu. Bağımsız bir varlık zannediliyordu zaman. Bir de baktılar ki zaman beynin bir ürünü. Algı biçimi, inanç. İnanca zaman deniyor. Yani serbest uzayda zamanın olmadığını anladılar. Zaman yok. Gerçek anlamda mekan da yok. Mesela diyoruz ki Samanyolu acayip büyük. Bir başka varlık avucun içinde bakıyor Samanyolu'na. Ya bu diyor toplu iğne başı kadar şey nedir diyor. Ha, Samanyolu diyorlar. Bir başkası bütün evren tamamı, evrenin tamamı bardağının içindeki küçük bir toz olur. Ufacık bir toz. Evrenin tamamı. Haberi bile olmaz mesela parmağını şöyle alır, kenara kor. Bütün evreni. Yani e, izafidir mekan. Zaman da izafidir, mekan da izafidir. Bu Einstein söyledikten sonra aa, doğruymuş dediler. Kur'an bin dört yüz sene önce söyledi. Onun için yani Allah onlar akletmez bir kavimdir diyor. Yani Darwinist ve materyalist insanlar o kadar akledemezler. Yani akılları çok zayıftır. Ufukları dardır. Yani çok dar düşünüyorsunuz. Sizin zannettiğiniz gibi hani havalı, afilli hareketlerinden dolayı siz onlar bir şey var zannediyorsunuz. Değil. Yani biraz konuşsanız akılların çok zayıf olduğunu anlarsınız. Yani hayret edecek şekilde akılları zayıftır. Fakat onlar böyle entel dantel falan takıldıkları için, insanlar da biraz avami baktıkları için fark edemiyorlar. Halbuki biraz konuşup sohbet etseniz, analiz etseniz zeki olduklarını ama fakat akıllarının çok zayıf olduklarını görürsünüz. Kur'an'da da Allah söylüyor, akletmez bir kavimdirler diyor.